Kıymetli dinleyenlerim, malumunuz geçen de paylaşmıştık. Bu videonun devamını izliyorsunuz. Bayburt Demirözü Yukarı Loru, yeni adıyla Beşpınar köyünde çok güzel bir
Kırdığını yapıyorlar da.
eski eserler müzesi kurulmuş. Daha çok tarım aletleriyle ilgili. Bunları biz yerinde gözlemledik, derledik. Sizinle paylaşıyoruz inşallah. Gerçekten sizlerin de bu müzeyi görmenizi istiyoruz. Köyde gerçekten çok güzel bir müze kurulmuş. Alanda da görüyorsunuz, geniş bir alan. Her türlü eski eşyalar, daha önce kullandığımız eşyalar var. Bu müzenin binası. Değerli arkadaşlarım, bu müze Bayburt Demirözü ile Erzincan Otlukbeli arasına yakın. Hatta Otlukbeli'ne 7 kilometrelik bir mesafe var. Şimdi evet, burada izliyorsunuz. Müzede sergilenen eşyalar, eski çinko tabaklar.
Muhabbeti, kardeşliği, paylaşmayı, birlikte çalışmayı, birlikte üretmeyi yeniden hatırlatmak için yaptığımız bu güzel etkinliğe ve izleyenlere herkese teşekkür ediyoruz.
Evet, bunları izlersiniz. Ben bundan ziyade bu tarih, burada yaşanan tarihi olaylara biraz ışık tutmak istiyorum. Her zaman tarih tekerrürden ibaret denir ya, biz de tarih tekerrürden ibaret olmaması için sözüme nokta koyuyorum. Burada Bayburtlar kem diyormuşlar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu ottan ip haline getiriyorlar. Bunu da burada izliyorsunuz. Gerçekten Bayburtlar geleneklerine çok bağlı bir toplum. Örf, ananelerine bağlı bir toplum. Yani eskiden insanlar, bugün belki bunu beğenmeyebilirsiniz ama ipi, her türlü şeyi bu şekilde doğal kendi şeren camesi içinde elde ediyorlar. Yani buna da saygı duymak lazım.
Ne yapıyorsunuz bunu?
Şimdi burada malumunuz Akkoyunlu Devleti kurulmuş. Akkoyunlu Devleti, daha doğrusu Osmanlı Devleti ile Akkoyunlu Devleti daha çok güneyde, Mardin yöresinde kurulmuş ama 1473 yılında Osmanlı Devleti ile Akkoyunlu Devleti arasında bir meydan muharebesi gerçekleşmiş. Tabii bundan önce de biliyorsunuz buradan Fatih daha önceden 1461 yılında Trabzon'u fethetmek için ya bu bölgeden hareket etmiştir.
Ama bu devletler arasında çeşitli denge politikaları, yani bugünün ifadesiyle ifade edeyim, düşmanımın düşmanı dostumdur politikası o zaman da varmış. Ki buna dikkat etmek için kısa bir hadiseyi size nakledeceğim. Ki burada yani ben özellikle Fatih Sultan Muhammed Han'ın verdiği cevaba, yani düşünün ki 1453 yılında 21 yaşında olduğuna göre yaklaşık bu 35 yaş civarındaki bir komutanın, bir padişahın yani ne kadar yetişme tarzı, kurduğu cümleler, cümlelerindeki feraset, yani yeni ismiyle vizyon ne kadar önemli. Şunu diyor, Uzun Hasan'ın anası Sarı Hatun Fatih Sultan Mehmet'i Trabzon Rum Pontus Devleti'ni ortadan kaldırmak isteğinden vazgeçirmeye çalışıyor. Diyor ki yani bunun için bayağı bir bugünkü ifadeyle kulis faaliyeti yapıyor. Diyor ki ey oğul, Trabzon'a bunca zahmet nedendir diye soruyor. Fatih de cevap veriyor. Trabzon'a bunca zahmet din yolunadır. Allah'ın yoluna varınca inayet ola. Evet, gerçekten süper bir cevap ki ne kadar güzel. Ne diyor? Yani Trabzon'a zahmet din yolunadır. Ahirette Allah'ın yoluna varınca inayet.